Buyurun komutanım. Komutanım sizi bekliyor. Buyurun komutanım.
Jandarma Binbaşı Barış Kalender.
Jandarma Kıdemli Yüzbaşı Yiğit Alkan.
Buyurun arkadaşlar, oturun. Olanları duymuşsundur. Yüksek gerilim hattına saldırdılar.
Evet komutanım.
Nizamoğlu'na uğrayabildin mi?
Buraya gelmeden uğradım komutanım. Hastanede zor tutuyorlardı. Ayaklanmış. Evime gideceğim diye söyleniyordu.
Ben de birkaç güne geleceğim ziyaretine. Görünen o ki bu adamlar karışıklık çıkarmakta, canımızı yakmakta çok kararlılar. Tabii biz bu oyuna bir son vermedikçe. Ya da siz bu oyuna bir son vermedikçe. Yiğit Yüzbaşı ve timi Elmalı İlçe Jandarma Komutanlığı bünyesinde görevlendirildi. Bu hainler ve işbirlikçileri yakalanana kadar Barış Binbaşı ile beraber onun emrinde görev yapacaksınız yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
İki değerli komutanımızı Elmalı'ya yerleştirdiğimizi gören hainler de anlasınlar. Hatay bizim için çok değerli.
Dikkat! Rahat. Ne o? Yayılmışsınız hepiniz buraya.
Ne yapalım komutanım? Yersiz yursuz kala kaldık böyle.
Barış Binbaşı gelmemiş mi daha?
Yiğit Yüzbaşı ile beraber il jandarmadaymış komutanım.
Hayırdır Vedat? Yüzünden düşen bir parça. Baldız konusu mu yine?
Yok komutanım. Bu sefer çok kısa sürdü. Çocuklara doyamadım.
Bilen var mı niye bizi çağırmışlar buraya apar topar?
Gerilim hattındaki patlama içindir komutanım.
Yiğit komutanımız gelince anlatır herhalde komutanım.
Geldiler komutanım.
Dikkat!
Rahat beyler.
Haber gelmiştir herhalde.
Çocuklar bir şeyler anlattı komutanım. Ancak işin aslını sizden dinlemek isteriz.
Geçici görevle Elmalı İlçe Jandarma Komutanlığı emrine verildik. Bu bina bize tahsis edildi. Vedat, şu taşınma işleriyle sen ilgilen. Eksik yedik bir malzeme varsa Ergün Başçavuş'tan alacaksınız, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Ben Barış Binbaşı ile gerilim hattına gidiyorum. Emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Hadi beyler.